Dört liraya. Bir hatıra parası.
Her gelen söylemiş.
Bu olmadı. Paramız nerede? Paramız gitti Ebru.
Gel babacığım, oyuncaklara bakalım.
Hı hı, bu ne?
Bunlar Hacivat ve Karagözler. Bunların ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bunlar da bir sürü aynısından var. Ama hepsi farklı ve birbirinden güzel.
Hmm, bunların hepsi gölge oyunu galiba.
Evet.
Şimdi burası ne olabilir? Bir de bunu tanıt.
Buradakiler dikkatimi çok çekti açıkçası.
Aha.
Burada böyle rengarenk, burada Barbie bebekler, şurada küçük bebekler çıplaklar ama e, keşke bir kıyafet giydirmeye akletseler. Ama buralarda da dönme dolap gibi şeyler, şurada değirmen gibi bir şey. Burada da aynı şekilde. Buralarda ev gibi şeyler, arabalar, oyuncak bebekler, boks eldivenleri, palyaço, gitar, uçak, helikopter, e, su, çalgı aleti sanırım, arabalar, mutfak eşyaları.
Boks eldiveni.
Burası çok dikkatimi çekti.
Hmm.
Burayı iyice tanıdım.
E, ne anlamadım? En en çok dikkatini çeken burası mı oldu?
Burası çok dikkatimi çekti. En çok dikkatimi çeken burası oldu.
Türkiye bin dokuz yüz altmış ile bin dokuz yüz yetmiş arasındaki oyuncaklarmış ada bunlar.
yetmiş mi? Şey,
Ben, ben, ben bile yoktum daha, sen sen olmadı.
yetmişli yıllarda mı?
Evet, altmış ile yetmişli yıllar arası.
bin dokuz yüz altmış ile bin dokuz yüz yetmiş.
Aynen. O yıllarda böyle giyiniyormuş galiba amcalar. Zeytinyağı satıyor bak. Aa, bakkal galiba orası.
Aa, evet.
Başka çok ilginç bir şey var mı burada?
Var, her şey ilginç.
Tamam, devam edelim, bekliyorlar hadi.
Orası
Burası, burası neymiş? Teneke oyuncaklar. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş yine.
Bak bu ne? Bak Atatürk yazmışlar.
Aa evet.
Atatürk.
Burası neymiş? Müjdat Gezen'in sevdiklerine dört kolla sarılmaları düşüncesiyle yaptırdığı Piti ve Pitiş adlı oyuncaklar. Piti ve Pitiş dört kollu. Ha bak.
Bu, bu piti.
Bak bak arkadaki iki tanesi var ya, dört kollu. Sevdiklerimize dört kolla sarılalım gibisinden hani. Anladın mı? Şu arkada şu ar e, Pitiş olan kızdır büyük ihtimalle.
Hangisi piti, hangisi pitiş?
Sağdaki kız.
Heh, evet. Zaten yazıyor.
Aha. Bu ne? Oyuncak tank.
Bu ne? Cevaplar mı? Aa!
Bir saniye Ada.
Aa!
Aa, orayı da gezeceğiz büyük ihtimalle birazdan.
Aa!
Çok güzel değil mi?
Baba. On iki yılları arasında Osmanlı Devleti ve İtalya Krallığı arasında geçen bir savaştır. Bu bu bölgede dene komutanları olarak görev yapan Kurmay Binbaşı Mustafa Kemal çalışmalar e, eş, esnasında gözünden yararlanmıştır. bin dokuz yüz yirmili yıllarda Almanya'da oyun küpleri şeklinde üretilen oyuncak Osmanlı ve İtalyan cephelerindeki savaş sahnelerinin sergilendiği bir eğitim aracıdır. Ot Otman Epmiri ne?
Ottoman Empire and the Kingdom of Italy İngilizcesini söylemeye başladı.
Ha, anladım.
Bir de şuraya bakalım, buna bakmadık. Oo. Fatoş oyuncaklarıymış bunlar. Bak eski parada on milyon T L.
Aa, oyuncak var üstünde.
Hı hı.
Hı. Ananı çirkin.
Bence sen bu burayı çok sever, severdin.
Bir sürü peluş var.
Hı hı.
Tabii su hariç. Aa.
Hadi yukarı doğru çıkalım.
Dur şuraya.
Hı hı.
Ay anne çok. Hadi yukarı.
Abi çantanı tutsana.
Hı hı. Montunu da açabilirsin istersen. Burada neler var?
Ee, burada da ayıcıklar var. Tree Artist.
Teddy Artist.
I am the boss. I am the boss. I am the boss ne?
Ben patronum. Nerede yazıyor?
Ha, bak şurada. Parmak kadar ayıcıklar var şurada.
Yerdekiler ne?
Aa, yerdekileri görmedim ben hiç.
Oo, çok güzel. Baksana şeylerin içinde televizyonlar var.
Nerede?
Çok ilginç değil mi? İlk televizyonlar öyleydi Ada.
Aa, baba dünyanın ilk oyuncağını merak ediyorum. Neredeymiş?
Şimdi bakalım belki e, okuruz bir yerlerde. Ya da sorarız çıkmadan önce, tamam mı?
Tamam. Aa bak şurada bir tane oyun
Şuraya şuraya canım.
su yok bak.
Hangisi?
Su şurada şöyle dönmeli şey görünce Luna Park şey gibi sandım.
He. Baksana bu da balık tutuyor.
Anne bak. Neyse bu.
Gel gel, şurası şurası var. Evet, burası da ayıcıklar bölümü.
Ayıcıklar bölümü şurası baba.
Orası mı? Bu, bu- ama bu- burası da büyük ayıcıklar bölümü galiba.
Orada daha sanırım.
Şurası ne? Berber salonu galiba. Tamam, Charlie Chaplin bölümü boşaldı. Oraya geçebilirsin.
Alan bana.
Kimmiş Ada Charlie Chaplin? Az önce söylemiştim sana.
Ee, ilk sinemacılardan biri.
Evet. İlk sinemacılar. Bravo. Ve çok eğlenceli filmleri var.
Bunun o da sanırım e, bir minyatür hali.
Şehir Işıkları, Çocuk. Bu minyatür hali. Normalde de küçük bir adam. Kısa boylu. bir elli beş altmış santim aralarında falan.
Ha.
Kısa boylu bir adam.
Yani işte oyuncak şekli.
Hı hı. O, onun, onun yıllarında e, filmler sessiz çekiliyordu. Sessiz sinemanın kurucularından.
Sadece şimdi günümüzdeki yıllarda o müziklere birkaç müzik eklendi. Yani seslendirme, müzik.
Hı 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 hı.
Böyle eski müziklerden eklendi.
Sen hiç izledin mi Charlie Chaplin filmini? Herhangi bir filmi?
Evet.
Bir kere eğer izlemediysen gidince izleriz bir tanesini.
İzledim.
Ne yapıyorlardı peki izlediğin yerde?
Ee, İki tane bölüm izledim.
Ha.
Ama tam hatırlamıyorum. Bir tanesinde e, böyle bir şey hatırlıyorum. E, bir tane bir kadının çocuğu vardı.
Hı hı.
O onun çocuğu olmuştu, büyütmüştü falan. Ay işte bir şey vardı, hatırlamıyorum.
Hı, anladım. Tamam. Gel devam edelim.
Videoyu durdur.
Şuraya bakalım şimdi de. Burası da itfaiyeciler bölümü galiba.
Durdursana.
Ha? Durdurayım mı? Burası da itfaiyeciler bölümü. Burada aşçı mı? Yemek mi yapıyor?
Galiba.
Hmm, itfaiye helikopteri. Tamam, yeter. Çıkalım.
İzlemeyenler için burada kısa bir Charlie Chaplin'in filmi var. Projeksiyonla yansıtılmış.
Nasıl görülüyor acaba ama
Hı hı.
ellilerde Almanya'da. Ya burada çok az bir kesimde yaşıyor.
Yeterli mi?
Yani kısaca arkadaşlar, kısaca bunun gibi ama evde YouTube üzerinden daha güzel izleyebilirsiniz.
Aynen.
Dur dur.